Yahudi modacıların, İngiliz modacısının, İtalyan modacısının, Fransız modacısının yüzünü bile görmediği bir takım Yahudi asıllı insanların askerleri haline gelmişlerdir. Yazık, çok yazık. Müslüman millet böyle olmamalı. Müslüman millet yalnız Allah'a asker olmalıdır. Yalnız Allah'a asker olmalıdır. Öyle olmazsa zaten illa tenfiru, eğer nefer, Allah'a nefer olmazsanız, Allah yolunda cihada, gayrete gelmezseniz, yuazzibkum azaben elima, sizin hayatınızı akrebin kıskacındaymış gibi zehir zıkkım edeceğim Cenab-ı Hak. Çıplak dolaşmasına müsaade ettiğin o kız çocuğunu başına bela edeceğim diyor Cenab-ı Hak. Etmedi mi şimdi? Evet. <clears throat> Ve yestebdil kavmen gayrakum. Ayet-i kerime devam ediyor. Ve yestebdil kavmen gayrakum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, sizin üzerinizdeki izzet-i İslamiye'yi alacağım ve sizin en yakınınızdaki bir kavimi sizin yerinize getireceğim. Sizin üzerinizdeki şerefi alıp bir başka kavmin sizin yerinize bir getirip değiştireceğim diyor Cenab-ı Hak. Başka bir millete vereceğim. Tevhidin bayrağını, İslam'ın şerefini üzerinizden alıp başka bir millete vereceğim. Aman ya Rabbi, ne facia bu! Batılı, Avrupalı bizi sevsin diye ne şekillere bürünmedik, ne tiplerde görünmedik ya Rabbi. Avrupa seni sever mi, seni sayar mı kardeşim? Sen Müslümansın her şeyden evvel. Avrupa senin peygamberini tasdik etmiyor ki. Avrupa senin bağrına bastığın Kur'an'ı kabul etmiyor ki. O seni sever mi? İmkan, ihtimal var mı? Bak Kur'an-ı Mübin öyle söylüyor. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ey milleti İslamiye, ey Müslüman millet demek. Efendiler, İslam itikadına göre, şu Kur'an-ı Kerim'e göre dünyada iki millet vardır. Ya nasıl olur hocam, bir sürü milletler var. Yok yok, iki millet var dünyada. E peki bu Fransız, İngiliz, Amerikan, Alman, efendim Çin, Japon bunlar ne? Bunlar kavim, kavim, millet değil bunlar.
Kur'an'ın ıstılahına göre millet ikidir dünyada. Bir İslam milleti, bir küfür milletidir. Başka yok. Milleti İslamiye, İslam milleti. Millet İslam demektir. Millet İslam demektir Kur'an'da. Millete İbrahim Hanifa, İbrahim Aleyhisselam'ın temsil ettiği tevhid dininin milleti demek. Millet bir cemaat ifade ediyor. Irk ifade etmez. Irk ifade ederse kavim olur. Kavim. Kavim çok. Binlerce kavim var yeryüzünde. Ama millet iki tane. Bir İslam milleti, bir küfür milleti. El küfrü milletün vahide. Kelimeleri yanlış anlamayınız. Yanlış kelimeler Müslümanı cehenneme götürüyor çünkü. Efendiler, Avrupa milletleri, Hristiyan milletler, Yahudi milletler sizi kendi dinlerine girmedikçe sevmez, sevmez, sevmez diyor Kur'an-ı Kerim. Velen terda, asla sizden razı olmazlar. Onlar sizden razı olmazlar. Kim? El Yehudu, Yahudiler, velen Nasara, Nasraniler, Hristiyanlar sizi sevmezler. Tırnaklarınızı uzatıp cilalasanız bile sevmezler. Dudaklarınızı boyasanız bile sevmezler. Her şeylerini alsanız bile sevmezler. Size iktisadi yardım yapmazlar. Sizi dar boğazdan çıkarmazlar. Size kredi vermezler. Onlar isterler ki siz rezil olasınız diyor Kur'an-ı Kerim. Niye Kur'an'a itibar etmiyorlar? Geçenlerde bir topluluğun içerisinde modern düşünceli Avrupa'yı Kabe diye kabul etmiş adamlar vardı. Benim diyor Kabe'm, mabem Avrupa diyor adam. Ben başka bir şey kabul etmiyorum. Medeniyetin, ilmin, her şeyin beşiği, merkezi, Kabe'si Avrupa'dır diyor. Öyle bir sarılmış ki aman ya Rabbi, yeryüzünde hiçbir hayvan böyle sarılmaz bir şey yani. Avrupa nedir ya? Avrupa'nın tekniğini, fennini, fizikini alacaksın tabii. O onun babasının malı değil ki, ilim, fen bütün insanlığın malıdır. Ama onun ahlaksızlığını, ama onun rezaletini, ama onun dansını, şansını, festivalini, faşingini, karnavalını, diskoteğini hayır kabul etmeyeceksin. Seni kim zorlayabilir? Biz şuurlu Müslümanlarız. Rastgele konuşmayız, rastgele atıp tutmayız. Her şeyi Kur'an'a uydurmaya çalışırız. Çünkü bizim ölçümüz Kur'an'dır. Avrupa'nın ölçüsü yoktur. Avrupa'da Kur'an yoktur çünkü.
Böyle Avrupa'ya çok bağlı, böyle boynundaki kravatı Avrupa'nın yuları gibi kabul etmiş adam. Bir sürü adamlar vardı toplantıda. Dedim ki kardeşim gelin insaf ile görüşelim. Avrupa bizi sevsin diye neler yapmadık neler. Ne kılıklara girdik, ne şekillere girdik, neler yapmadık. Hatta dedim sosyete mosyete bir sürü adamlar var ya, bunların arasında Avrupacılık o kadar yayıldı ki, Avrupa'ya o kadar özenti başladı ki, şahsiyeti İslamiye'den o kadar çıkıldı ki, bir iyilik yapan adama teşekkür ederim diyecek yerde teşekkür ederim. Ne güzel bir kelime bu. Teşekkür ederim. Avrupalı'nın hoşuna gitsin diye teşekkür ederim kelimesini kaldırdılar dedim. Mersi, mersi dediler. Mersi. Şimdi Avrupa her şeye rağmen efendim boyasını aldın, cilasını aldın, kadillakını aldın, şampanyasını aldın, kampanyasını aldın, festivalini aldın, teşekkürü bıraktın, mersi dedin. Şimdi o da ayağını kaldırmış, ayakkabımın tersi diye yüzüne vuruyor dedim adama. Pabucumun tersi diyor. Çekil, sana kredi yok, sana darboğazdan kurtarmayacağım seni diyor. Benim gayem senin boğulmandır diyor. Anlattım, kalktı birisi dedi ki hoca vallahi doğru söylüyorsun yahu dedi. Biraz insafla düşünürsek haklısınız dedi adam. Elbette haklıyız ya. Gelsin en büyük profesörleri, gelsin en büyük doçentleri, gelsin en büyük TRT spikeri, saatlerce değil 10 dakika konuşalım, davamızı ispat etmezsek vallahi davamdan geri döneceğim diyorum onlara. 10 dakika, başka bir şey istemiyorum. İspat edeyim, elime Kur'an'ı alıp çıkayım, ah onların kafasını kıskıvrak yakalayan bütün batılları yıkayım. Fakat ne çare, o imkanı hiç mi hiç vermek istemiyorlar. Efendiler, وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, sizden başka bir kavim çıkaracağım ortaya, İslam'ı onlara vereceğim diyor, Kur'an'ı onlara vereceğim, sizin elinizden Kur'an'ı alacağım diyor Allahu Teala. Eyvah! Ne korkunç bir akibet! Elimizden Kur'an alınsın mı ya Rabbi? Bizi ezansız, Kur'ansız koyar mısın Allah'ım? Bizi Muhammed Mustafa'sız koyma Allah'ım! Bizi Kur'ansız koyma Allah'ım! Bizi mahvetme Allah'ım! Ey Müslüman, uyanmalısın, kendine gelmelisin.
Hazreti Musa sallallahu teala aleyhi ve sellem Allah'a şöyle yalvarıyordu. Etühliküna bima feale süfehâ'u minna. İçimizdeki hayasızlar yüzünden, içimizdeki Avrupa uşakları yüzünden, emperyalist uşaklar yüzünden, beyinsizler, nasipsizler yüzünden bizi helak eder misin, bizi rezil eder misin Allah'ım diyordu. Ya Rabbi, içimizdeki nasipsizler yüzünden bizi rezil etme Allah'ım. Eğer şu yeryüzünün üstünde yaşayanlarda bir hayır, bir keramet yoksa, yerin altında yatan Halid bin Eba Eyyub el-Ensari, yerin altında yatan Ulubatlı Hasan, yerin altında yatan Şüheda, yerin altında yatan Enbiya hürmetine bizi Kur'ansız bırakma ya Rabbi. Efendiler, ve yestebdil kavmen gayraküm, sizin elinizden Kur'an'ı alır, başka bir millete veririm diyor Kur'an-ı Kerim. Allah'ın azabına bakın. Öyleyse Allah'a asker olun, Kur'an'a sarılın, sımsıkı yapışın. وَلَا تَضُرُّوهُ شَيْئًا. Artık Allah'a hiçbir zarar veremezsiniz. Allah'ın size ihtiyacı mı var? Vallahu ganiyyun anil alemin. Allah bütün alemlerden ganidir, müstahnidir. Senin Allah'a ihtiyacın var. Senin Muhammed Mustafa'ya ihtiyacın var. Yevme tüble serair senin için. Ve letüselünne yevme izin anin naim senin için kardeşim. Senin ihtiyacın var. Öyleyse en çok ihtiyacın olan Kur'an'a ve İslam'a, dinine ve diyanetine sahip çık, sahip çık. Başka çaren kalmamıştır. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Bil ki Müslüman, Allah her şeye kadir, her şeye hakim bulunuyor. İmanımız böyledir. Efendiler, bu şuur ile, bu huzur ile, bu nasihatlarla hayatımızı değerlendirmek borcundayız. Dünya hayatına razı olup ahireti unutmak Müslümanın sıfatı değildir, Yahudinin sıfatıdır o.